Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz enerji terapisti Sayın SUZAN GÜLER. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın SUZAN GÜLER kimdir? Kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum programınıza davet ettiğiniz için.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben SUZAN GÜLER, 1974 doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Toplamda 20 yıllık eğitmenlik ve işletmecilik hayatından sonra enerji terapisti olmaya karar verdim ve bu yolda Access Bars, Access beden prosesleri terapist olarak yol almaktayım.
Enerji terapisi nedir diyelim öyleyse.
Öncelikle enerjinin varlığını kabul etmemiz gerekiyor. Hayatımızdaki birçok şeyde gözle görebildiğimiz ya da göremediğimiz, durağan ya da hareket halinde birçok enerjiler var. Enerji terapilerinde enerjiyi çok daha rahat algılayabilmek, takip edebilmek, farkına varabilmek adına yaptığımız çalışmalar oluyor bunlar. Şimdi bizim bedenimizin bir aurası var. Biz buna enerji bedeni diyoruz. 7 katmandan oluşuyor. Enerji terapilerinde yaşadığımız bir takım duygusal ve fiziksel sıkıntılardan sonra problemler yaşamaya başlıyoruz ve bu enerji bedenindeki blokajları çözmek adına yaptığımız çalışmalara enerji terapileri diyoruz.
Evet. Peki siz enerji terapisti olmaya nasıl karar verdiniz? Bir hikayesi var mı bunun?
Evet, tabii ki. Bu kadar uzun eğitmenlik ve işletmecilik hayatımdan sonra hayatımda yaşadığım bir takım hem fiziksel hem duygusal sıkışıklıklardan dolayı mutsuz olduğumu fark ettim ve ara vermeye karar verdim. Bu süreçte hayatımda bazı değişimler yaratmaya çalışırken seanslar almaya başladım, seminerlere katılmaya başladım ve bu şekilde Access'le tanıştım.
Baktım ki hayatımda çok olumlu, çok güzel gelişmeler olmaya başladı. Bana çok iyi geldi. İşte çok daha pozitif oldum, çok daha neşeli oldum. Hayata bakış açım çok daha değişti. Ve bunlar beni çok mutlu etti. Ve ben de insanların hayatına dokunmak istedim. Ve böyle sağlıklı dönüşümler yaşamalarını istedim. Ve şu anda da hem Access Bars, hem beden prosesleri, hem enerji EFT'si ve Reiki ile enerji terapilerine devam ediyorum.
Evet. Peki Access Bars nedir?
Access Bars aslında Access Consciousness, bilince erişim, Amerika'da Gary Douglas ve Dain Heer tarafından kurulan ve bugün 173 ülkede uygulanan ve hızla yayılmaya devam eden bir araçlar ve teknikler bütünüdür. Access Bars da bunun birinci adımı, yani anaokulu gibi ilk çalışmasıdır. Biz buna bilinçaltı temizliği de diyoruz. Şimdi başımızın üzerinde işte yaratıcılık, farkındalık, para, beden dediğimiz 32 enerjetik nokta bulunuyor. Biz bilinçaltı temizliğini yaparken, Access Bars'ı uygularken bu 32 noktaya dokunarak, parmak uçlarıyla yumuşakça dokunarak buradaki noktaları aktive ediyoruz ve orada biriken elektrik yükünü boşaltıyoruz.
Evet. Bir de Reiki var tabii. Reiki ile de ilgileniyorsunuz. Reiki enerjisi nedir?
Reiki çok eski çağlardan beri uygulanan, ellerin temasıyla uygulanan bir tekniktir ve çok güçlüdür. Birinci, ikinci ve üçüncü aşamaları vardır. Reiki Master'dan uyumlama aldıktan sonra siz bunu hem kendinize hem danışanlarınıza uygulayabiliyorsunuz. Güzel bir şifa tekniğidir.
Evet. Enerji EFT'si.
EFT duygusal özgürleştirme tekniğidir. 1980 yılında Doktor Roger Callahan tarafından akupunktur noktalarına yumuşakça vuruşlar yaparak denenmiştir ve bu vuruşlar sayesinde iyileşmeler gözlemlenmiştir.
Daha sonrasında Sylvia Hartmann tarafından çok daha geliştirilmiş ve pratik hale getirilmiştir. EFT uygulamalarında bedenimizdeki meridyen noktalarına küçük vuruşlar, yumuşak vuruşlar yaparak bunu uyguluyoruz. Bunlara biz tapping diyoruz. EFT düzenli ve disiplinli bir şekilde uygulandığında çok güzel ve ciddi dönüşümler alıyoruz EFT'de de.
Evet. Peki bu enerji çalışmalarını kimler talep ediyor daha çok? Herhangi bir yaş grubu var mı?
Ülkemizde henüz çok yeni ama yurt dışında birçok özel sigortası ve sosyal sigortası olan kişilerde buna ayrıca bir bütçe ayrılıyor ama ülkemizde çok yeni. Ülkemizde maalesef böyle bir şey yok. Genelde işte yaşantısının, yani yaşadığı yaşantının içindeki sıkıntılardan dolayı bir takım işte doktora gitmiş, sonuç alamamış, kronikleşmiş fiziksel ağrıları olanlar veya duygusal problemler yaşayanlar, çözemeyenler bu tür enerji terapilerini almayı talep ediyorlar.
Yaş grubu var mı peki, belli bir yaş grubu?
Yok, hayır. Bebeklerden tutun, yaşı çok ilerlemiş kişilere kadar herkese uygulayabiliyoruz.
Evet. Enerji terapileri hangi alanlarda uygulanır peki?
Enerji terapileri aslında birçok alanda uygulanabiliyor. Travmalar olabilir, bir kaza geçirmiştir veya çok sevdiği birini kaybetmiştir.
Hı hı.
Negatif duygular olabilir, stres, endişe, panik atak gibi. Bunun dışında işte fiziksel sorunlar, kronikleşmiş boyun, bel ağrıları gibi. Bir de ilişki problemlerinde de bunu kullanabiliyoruz, enerji terapilerini.
Hı hı.
İşte bir boşanma yaşamıştır, bir türlü unutamamıştır veya ilişkiler arasında çok öfke patlamaları, başa çıkamamıştır. Bir de fobilerde de kullanabiliyoruz. İşte su, kedi, köpek veya işte herhangi bir hayvan korkusu olabilir, kapalı alan korkusu olabilir
Hı hı. Hı hı.
gibi birçok alanda kullanılıyor.
Kullanılabilir diyorsunuz. Bu alanda çalışmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olacak peki?
Şimdi öğrenmenin tabii ki sonu yok. Her gün genişliyoruz. Her gün yeni bir bilgi ekliyoruz. Disiplinli bir çalışma mutlaka gerekiyor. Özellikle kendimize her gün 15-20 dakika mutlaka ayırmamız gerekiyor. Bunun dışında tabii ki seminerlere, workshop'lara, eğitimlere katılmaya devam etsinler derim.
Sizden seans almak isteyenlere neler söylemek istersiniz? Nasıl ulaşabilirler size?
Sosyal medya hesaplarımız, işte Facebook olsun, internet, Instagram adresimiz olsun. Bunun dışında e-mail olabilir, telefonumuz da var. Bu şekilde bana ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Ve her ne sıkıntıları var ise birlikte yol almak için size ulaşabilirler, değil mi?
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, enerji terapisti Sayın Suzan Güler'i ağırladık. Hoşça kalın.